Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Sıçrıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Evet sevgili çocuklar, değerli yetişkinler, yine karşınızdayız. Bir Yeteneğini Keşfet programına da hoş geldiniz. Ben Ceren Suveren Erdoğan. Bugün yine eğlenceli egzersizler yapacağız. Tabii ki Cansu ve Güney ile beraber. Onlarsız olmaz. Onlar her zaman bizim minik şampiyonlarımız, yanımızdalar. Bize yardımcı oluyorlar. Ne yapacağız? Isınmayla programımıza başlayacağız. Bugün ana bölümümüz hem eğlenceli hem biraz karmaşık olacak. Sonrasında da yine soğumamız ve küçük bir oyunumuzla dersimizi tamamlayacağız. Hazır mıyız? Sizler hazır mısınız? Hazırsınız, süper. O zaman yine bacaklarımı kapattım. Her zaman olduğu gibi küçük küçük marş adımıyla yürümeye başlıyorum. Bu sefer daha mı hızlı koşsak? Yapabilir miyiz? Haydi o zaman bir koşun bakayım, bir koşun, bir koşun, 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 koşun. Ne kadar hızlı koşabiliyorsunuz bir göreyim. Tamam, yavaş, sakin sakin tekrar yürü. Yürü, birazcık soluğumuz düzelsin. Şimdi tekrar koş bakalım. Koş, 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 koş. Bugün 5 defa koşturacağım sizi. Bakalım nasıl olacak. Yavaş, tekrar. Nefes aldık. Koşarken kollarımızı çekmemiz önemli. Bütün vücudumuzla koşuyoruz. Tekrar koş bakalım. Koş, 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 koş. Ay ben koş demekten yoruldum. Çocuklar koşmaktan yorulmadı. Devam et, devam et, devam et. Süpersiniz. Kaldı kaç? 2. 2 tane daha koşacağız. Hadi bakalım. Koş tekrar. Koş, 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 koş. Süpersiniz. Sonuncuyu yapıyoruz. Hadi bakalım beraber koşalım. Ve koş, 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 koş. Daha, daha seri, daha seri, daha seri, daha seri. Wow. Ben durdum ama siz durmayın. Adım atmaya devam ediyoruz. Neden? Nefesimiz yavaş yavaş düzenlenecek. Birden durursak başımız dönebilir. Nefes al bakalım bir. Burundan al. Evet. Ağızdan ver. Çok güzel. Tekrar al. Verdik burundan. Ay ağızdan pardon. Tekrar yavaş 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 yavaş. Duruyorum. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Sıçra bakalım olduğun yerde. Sıçra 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 bir 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur. Şimdi aç kapa sıçra bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitmedi. Şimdi öne arkaya sıçra bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Süpersiniz. 7, 8, 9, 10.
Yorulduk mu? Ay birazcık yorulmuşuz. Tamam o zaman şöyle bir ayaklarımızı açalım. Yine bir nefes alalım. Burundan al. Ağızdan ver. Bir daha burundan al. Oh, ağızdan verdik. İyi miyiz? Tamam o zaman uzan bakalım bir yukarıya. Uzan, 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 uzan. Şimdi bırak kolları aşağı. Çek omuzları kendine. Çek, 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 çek. Şimdi bırak. Çek tekrar. Çek, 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 çek. Şimdi bırak. Son kez. Çek omuzları. Çek, çek, kulaklarına kadar gelsin. Şimdi bırak. Güzel. Bana ne yapalım mı? Siz bana neyi biliyor musunuz? Bana ne, bana ne, bana ne? Hadi bakalım bir omuzları hızlı hızlı çek bırak, çek bırak, çek bırak, çek bırak. Evet, şöyle güzelce bir rahatlasın. Harikasınız. Şimdi ne yapıyorum? Yavaş yavaş omuzlarımı çeviriyorum. Geriye doğru. Evet. En kocaman dairelerle. Şimdi öne doğru. Çevir bakalım. Çevir, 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 çevir. Bunu yaparken kollarımı çok fazla hareket ettirmiyorum. Mümkün olduğu kadar ellerim sabit. Sadece omuzlarımı önden geriye ya da geriden öne doğru. Süpersiniz çocuklar. Tuttum dirseğimi. Sağ dirseğimi tuttum. Çektim, çektim, çektim. Çok güzel. Şimdi başımın üzerinden getirdim. Evet, mümkün olduğu kadar. Bıraktım. Şimdi sol dirseğimi. Çektim, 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 çektim. Çok güzel. Başımın üzerinden getirdim. İyice omzumuzu bıraktık burada. Evet. Bir daha yapalım mı? Tut o zaman tekrar dirseğini. Direkt yukarıdan. Çek, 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 çek. Madem dirseğimizi çekiyoruz, biraz da şöyle yana doğru esneyelim burada. Bakayım. Evet ama nasıl? Vücut pozisyonumu hiç bozmuyorum. Karnım içeride. Sık bakalım karnını Cansu, süpersin. Esne bakalım. Evet Güney'cim sen de pozisyonumuzu hiç bozmuyoruz. Şimdi diğer tarafa esneyelim. Bakayım vücut pozisyonlarınıza bir. Evet, kesinlikle öne ya da geriye gitmiyorum. Vücudum hep sırtım duvarda gibi düz olacak değil mi çocuklar? Dirseğim de aynı şekilde ki omzum birazcık açılsın. Harikasınız. Çok güzel. Şimdi kollarımı yanda tuttum. Ne yapalım? Biraz rotasyon yapalım. Evet. Güneyciğim birazcık açıl istersen çarpmayayım sana. Evet. Güzel. Ayaklarım sabit. Sadece gövdemin üst tarafı hareket ediyor. Şimdi bir kolumu öne getirdim, bir kolum geride. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Kaldırdım. Evet, çok güzel. Süpersiniz çocuklar. Hafif ayak uçlarımda da yükselebilirim bunu yaparken. Gittiğim yöne doğru. Evet. Çok güzel. Aferin Güney.
Bıraktım. Salla bakalım kolları. Eller belde. Hadi bakalım sağdan sola daire çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi diğer tarafa. 1, 2, 3 ve 4, 5, 6, 7, 8. Harikasınız çocuklar. Şimdi bacaklarımızı açtık. Ne yapacağım? Nasıl esneyeceğim? Önce bu tarafa 1, sonra diğer tarafa 2, sonra ortaya 3, karşıya 4. Tamam mı? Sayayım mı? Hadi bir deneyelim. Hazır. Sağdan başlıyoruz. Başla bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Çok güzel. 1, tekrar devam et. 2, 3, 4. Süper. 1, 2, 3, 4. Beraber yapalım. 1, 2, 3, 4. Bir daha. 1, 2, 3 ve 4. Evet. Harikasınız çocuklar. Süper. Isındık mı biraz? Isındık. O zaman bugün yine sıçrama çalışması yapacağımız için biraz ayak bileklerimizi yine ısıtalım mı? Isıtalım. O zaman sağ ayağımı şöyle parmak ucuna getirdim. Birazcık sadece parmak ucunda. Evet, küçük adımlama yapıyorum. Küçük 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 küçük. Şimdi ayaklarımı yerden kaldırdım. Birazcık daha bileklerim ısınsın. Değil mi? Şimdi birazcık sağa gideyim. 2 adım. Birazcık sola gideyim. 2 adım. Birazcık ayak bileklerim ısınsın. Harikasınız. Küçük küçük. Güzel. Tekrar yerimde sayıyorum. Yerimde sayıyorum. Kaldım. Hafif çöktüm. Hop, parmak ucuma yükseldim. Biraz aşağıya çöktüm. Parmak ucuma yükseldim. Son 2. Evet ve son kez. Yükseldim. İyi miyiz? İyi miyiz? İyiyiz. Harikasınız çocuklar. Şimdi ana bölüme geçiyoruz. Ana bölümde yine birlikte olacağız. Yine değişik bir sıçrama yapacağız. Bu seferki sıçramamızın adı kabriyol sıçrama ama biz Charlie Chaplin sıçraması olarak da bunu ne yapıyoruz aslında biliyoruz. Yine birazcık zor bir sıçrama ama ben yapabileceğinize inanıyorum. Öncelikle gösteriyorum. Öne bir adım aldım sol ayağımla. Sağ ayağımı kaldırdım. Bu ağır çekim versiyonu. Ayağımı öndeki ayağıma değdirip tekrar ayağımın üzerine düşüyorum. Hızlı yaptığım zaman şöyle olacak. Adım alacağım ve dokundurup indireceğim. Sonrasında bunu yine ne yapacağım? Sol ayağımla da yapacağım. Sol ayağımla yapmak için sağ ayağımla adım alıp bu sefer sol ayağıma çarptırıp iniyorum. Tabii ki bu sıçramayı sağa ve sola da yapacağız. Ama önce bir önesini deneyelim. Hadi bakalım Cansu denesin bu sefer önce. Evet ama ayağımı çarptırdıktan sonra aynı ayağımın üzerine düşeceğim Cansu. Evet, şimdi çok güzel oldu. Süper. Güney, bir de sen dene bakalım. Süper. Bir de diğer ayağımızla deneyelim mi? Solla. Yaptın mı solla? Şimdi solla yap bakalım. Çok güzel, süpersin. Evet Güney.
Süper. Çok güzel. Tabii ki bununla da kalmayacak. Her zaman olduğu gibi biraz daha zorlaştıracağız. Bu sefer ne yapacağım? Hop, bir sağ, bir sol yapacağım. Yapabilir miyiz? Hadi bir deneyin bakalım. Nasıl olacak? Bakalım şimdi Güney yapsın. Bir sağ, bir sol. Adım alarak yaparsan daha kolay olur Güneyciğim. Solla adım al, sağ ile sıçra. Evet, solla adım al. Bas şimdi onu, sağ ayağını kaldır. Şimdi evet, sıçra. Evet, süper. Ama birazcık daha akıcı olmasını istiyoruz, tamam mı? Daha arka arkaya bağlantılı gibi. Hadi bakalım Cansu, evet. Evet, küçücük bir aksaklık oldu ama bence gayet güzeldi. Şimdi bir de yana deneyelim mi bunu? Şimdi oldu, süper. Bir de bunu yana deneyelim mi? Deneyelim. Aslında bunun yanasını bazen filmlerde görüyoruz ama bükülü diz görüyoruz. Biz şimdi gergin yapacağız. Bu sefer sağ yapmak için hafif çapraza bir adım aldım. Yana doğru. Sağa doğru bir adım aldım ve yana doğru indim. Hadi bakalım bir deneyin. Ters oldu. Sol ayağımı basacağım, sağ ile sıçrayacağım Güney. Biraz bana doğru gel. Şöyle birazcık gel, çok az. Evet. Şimdi sol adımımı atıyorum. Sol adımımı attım. Sağı kaldırdım. Şimdi sol ayağımı sağ ayağıma çarptırıyorum. Evet, çok güzel. Haydi bakalım, hepimiz deniyoruz. Evet, diğer ayakla yap bakalım Cansu. Bir sağ bir sol. Olmadı. Yana doğru. Sağ adımımı yana basacağım. Sol ayağımı kaldırdım. Yanda. Evet, çok güzel. Şimdi oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu adımımı öne basıyorum. Yani solu sağa kaldırıp tekrar yapıyorum. Sonra bunu bir önde bir geride bir yanda hepsini bağlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, süpersin. Çok güzel. Güney sen ne yaptın? Evet. Evet, şimdi onu bas, sağ ayağını bas ve sol sıçra. Evet, çok güzel çocuklar. Bunun bir de geriyesi var. Geriye biraz daha zor. Bu sefer öne bir adım alıyorum, arkada ayağımı kaldırıp geride çarptırıyorum. Sonra diğer ayağımı basıp ona çarptırıyorum şeklinde yapacağız. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Dengemizi kaybetmiyoruz. Evet, haydi bakalım. Güzel. Kollarım yanda olursa sanki daha kolay olabilir. Bir daha dene bakalım. Süper. Evet, hadi Güney. Çalışacağız. Evet. Şöyle öne adım alarak eğer hareketi başlatırsak hem birazcık elan almış oluruz, ivme kazanmış oluruz hem de evet hareketin akışı daha güzel olmuş olur. Olduğumuz yerde yapmak zor Güneyciğim. Öyle yapmaya çalışma. Öne adım al, arkadaki ayağını kaldır, sonra ona çarptır. Daha kolay. Evet ama bacak değiştirmeyeceğiz. Tamam mı? Çok güzel. Hepsini bağlamayı deneyelim mi?
Şimdi iki tane öne, iki tane yana, iki tane geriye yapacağız. Önce göstermemi ister misiniz? Evet, o zaman dörtlü ben bir deniyorum, sonra siz deniyorsunuz. Hazır mıyız? Güzel. Şimdi bir önde, iki önde, bir yanda, öbür yanda, geride ve geride. İşte dörtlü kombinasyon böyle oluyor. Deneyelim mi? Hadi bakalım deneyelim. Şimdi siz yapın, ben sizi izleyeyim. Evet. Başla bakalım. Önde, evet. Önde. Hadi Güney devam et. Yanda. <laughs> Yanda. Şimdi geride. Geride. Evet, aferin Cansu. Tamam Güney, devam et. Şimdi geride Güney. Evet, sıçra. Olacak, olacak. Arkadaki ayağımı geriye aldığım zaman adım alıyorum ya, buna çarptırıp basıyorum, tamam mı? Öndeki ayağımın topuğunu arkadaki ayağımın üstüne değdireceğim. Zor muymuş? Evet, zormuş. Çok çalışmamız gereken bir hareket ve bizim koordinasyonumuzu, evet kesinlikle pes etmiyoruz. Güney diyor ki pes etmememiz gerekiyor, çalışmamız gerekiyor diyor. Çok doğru. Bu egzersizi yapmak için birazcık daha efor sarf etmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım. Bunu mutlaka evde çalışalım, tamam mı? Bir sonraki programda bir daha deneyelim. Bakalım yapabiliyor hale gelmiş miyiz? Anlaştık mı? Anlaştık, çok güzel. O zaman son egzersizimize geçiyorum. Bunu bence çok rahat yaparsınız artık. Önde kabriyol sıçramayı yaptıktan sonra bacağımı 90 derecede tutacağım. Nasıl? Hem önden hem yandan gösterelim. Adım aldım, çarptırdım, tek ayağımın üzerinde kaldım. Alttaki dizim bükülü. Bir de yandan yapalım. Evet, adımımı alıyorum. Sıçradım ve yanda bacağımı ne yapıyorum? Tutuyorum. Önemli olan alttaki dizimin bükülü, öndeki bacağımın da 90 derecede olması. Hadi bakalım Güney ve Cansu, bir de siz deneyin. Evet, tut tut tut. Alttaki dizi büktüm. Birazcık çök. Evet. Evet, ayağım hiç yere değmeyecek ama Güney. Hop diye burada kalacağım. Evet, hadi bakalım. Kuvvetlendiniz artık, yapabilirsiniz. Çok güzel, işte bu. İşte bu. Aferin, bak oldu. Hadi bakalım Cansu, bir daha tekrar et. Süpersin. Son kez sen yap Güney. Tut orada, tut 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 tut. Olacak, harika. Evet sevgili çocuklar, bugünkü egzersizimizin ana bölümü bu kadar. Şimdi soğumaya geçiyoruz ama mutlaka ne yapıyoruz? Evde tekrar ediyoruz. Evet sevgili çocuklar, ana bölümümüzü bitirdiğimize göre şimdi sıra nerede? Soğumada. Evet, şimdi soğuma egzersizlerimizi yapacağız. Yine sonunda küçük eğlenceli bir oyun oynayarak bugünkü programımızı tamamlayacağız. Hazır mıyız? Hazır mısınız? Evet, sizler de hazırsanız o zaman başlıyoruz. Ne yapalım? Yine bir yukarıya doğru uzanalım. Şöyle bir vücudumuz rahatlasın, omurgamız rahatlasın. Şimdi buradan hafifçe yere doğru şöyle bir eğiliyoruz. Evet, bir yukarı bir aşağı yapalım bugün. İyice sırtımız rahatlasın. Şimdi tekrar yukarı uzandım.
Tekrar aşağıya. Evet, bakayım. Çok iyisiniz. Aferin size. Tekrar yukarıya uzandım. Bu sefer sağa doğru esnedim. Yine vücudum düz, omuzlarım, sırtım duvara dayalıymış gibi düz bir hizada. Ve diğer tarafa. Çok iyi. Harikasınız. Son kez tekrar sağa. Ve tekrar sola. Evet, ellerimi yavaşça bıraktım. Salla bakalım şöyle kolları. Rahatlasın. Şöyle bacaklarımızı da bir sallayalım. Çok güzel. Şimdi hafif ayaklarımın arasını açtım. Normalden biraz daha geniş. Sağ dizimi hafif büküyorum. Birazcık sol bacağım gergin bir şekilde uzatıyorum. Dizim parmak ucumu ne yapmıyor? Geçmiyor. Evet. Bacağımın iç kısmını hafifçe esnetiyorum. Yaylanma yapmamaya özen gösteriyorum. Şimdi diğer tarafa. Evet. Çok iyi, süpersiniz. Tekrar sağa. Ayağım kesinlikle bunu yaparken içeriye dönük değil. Ya parmak ucum karşıya gösteriyor ya da çok hafif ayağımı dışa açıyorum. Ve tekrar diğer tarafa. Evet, harika. Güzel. Şimdi aynısını öne yapalım. Bu sefer hafif dizimi büktüm. Bacağım arkada gergin. Topuğumu mümkün olduğu kadar yere basıyorum ve öndeki dizimi büküyorum. Vücudum düz, sırtım dik, başım karşıda. Evet, bacağımın alt tarafında yani şurada açılmayı hissetmem gerekiyor. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Evet, aynı şekilde. Yine dizim parmak ucumu geçmiyor. Ve esniyorum. Bu sefer öndeki dizimi de düzelttim gergin bir şekilde. Öne doğru hafifçe esnedim. Ama çok böyle kapanmıyorum. Sırtım kambur değil. Yine karnım bacağımın üst tarafına doğru yaklaşıyor. Kollarımı hatta öne uzatabilirim burada. Uzan bakalım öne doğru Güney. Evet, hem de biraz dengede de durmuş oluruz. Evet, pozisyonumu tekrar yana çevirdim. Bu sefer diğer tarafa. Uzan bakalım öne. Evet, Cansucuğum birazcık daha. Evet, gövdeyi çeviriyorum baş karşıda. Güneycim sırtım. Sırt çukur, baş karşıda. Başını kaldır. Evet, karşıya bakmaya çalış. Çok güzel çocuklar. Harikasınız. Tekrar döndüm ortaya. Bacaklarımı kapattım. Sağ ayak bileğimden yakaladım. Dizimi kendime doğru çektim. Evet, kalçama değiyor topuğum. Yandan bakınca şöyle bir görüntü alıyorum. Gövdemi mümkün olduğu kadar hareket ettirmiyorum. Ayak bileğimden çekiyorum. Evet ve şimdi diğer bacak.
İki elimle de tutabilirim eğer tutabiliyorsam. Yine yan döndüğümde görüntü bu şekilde olacak. Başım karşıda. Değil mi? Evet, bıraktım. Tekrar şöyle bir salladım bacakları. İyi miyiz çocuklar? Küçük bir oyun oynayalım mı o zaman? Hadi bakalım, o zaman küçük bir oyun oynayalım. Aslında bu oyunu hepimiz biliyoruz. Bu çok eskiden beri, ben çocukken bile oynadığımız bir oyun. Ama çok güzel bir koordinasyon oyunu. Genel olarak işitme algısı üzerine kurulu bir oyun. O zaman sizi şöyle bir öne alayım. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Deve cüce oynayacağız. Hazır mıyız? Evet, sizler de ekran karşısında oynuyorsunuz. Hadi bakalım, cüce. Deve. Cüce. Deve. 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 Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Ben görmedim seni yandığını. <laughs> Ama seni dürüstlüğün için tebrik ediyorum. Neden? Oyunda kurallara uymak çok önemli. Cansucuğum, seni de kazandığın için tebrik ediyorum. Bence Güney de seni tebrik etmek istiyordur kazandığın için. Harikasınız. Evet çocuklar, gelin yanıma. Evet, gördüğünüz gibi bugün küçük bir oyun oynadık ve Güney harika bir davranış örneği gösterdi bize. Dürüstçe oyunu kaybettiğini söyledi. Bu gerçekten sporda çok önemli. Çünkü ne diyoruz? Önce fair play diyoruz. Sizlere bugünlük veda ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki çalışmamızda 5 tane küçük topa, karton bardağa, bir tane banda, topa, balona, sepete, 5 tane çoraba, rulo kağıda ve sopa ya da oklavaya ihtiyacımız bulunmaktadır.